Hoş geldiniz güzel insanlar. Bugün de her zaman olduğu gibi Hayabusa K dedik, aldık güzel bir şekilde karakterimizi Hayabusa ile Sushi Ustası kostümüyle sizlerin huzurundayım. Ama şöyle bir bakalım, takipçilerimden iki kişiyle girdim. Bunlar Kagura aldılar ve bir de Johnson aldılar. Mükemmel iki karakterin uyumuyla birlikte Badang ve savaşçı olan Javhit de bizlerle birlikte, bu arkadaşlarımız rastgele geldi. Javhit ve Badang. Bakalım neler yapacaklar göreceğiz. Karşı tarafta Alucard, Parsa, Tigreal, Clint, Xborg. Beni şaşırtan bu takım nedir? Rakip yoksa size karşı mağlubiyet, yani bozgun mu alacağız? En rahat Parsa'yı keserim. Sonra Alucard, sonra da Clint. Neden? Clint'in stun'ı bize bela olacaktır. Aman aman dikkat edelim dostlar. Ho, bir taştaki kuş. Hiç beklemiyordum seni orada. Şampiyon. Dostum kaptırmam. Benim gözüm her yerdedir. Ama işte oraya döneceğini bilemezdim. Kim bilirdi ki? Hemen hemen bir taşla iki kuş vurmayı çok severim. Bir sana bir ona derken vuruyorum da vuruyorum. Vuruyorum da vuruyorum. Takıma da yardımcı oluyorum. Güzel, kafiyeli bir şekilde uyum sağlamış oldu. Arkadaşlar, arkadaşlar aşağıda neler olmakta? Alabilir misin? Ben şüphelendim şu an. Doğrusu da sen nasıl aldın? Duvara fırlatman sayesinde fazladan hasar vurmuş bulunmaktaydın. Ve onun sayesinde de adamı infaz ettin. Helal diyorum. Başka bir şey istemiyorum. Kardeşim ellerini dert görmesin. Eline sağlık. Bizi öne taşıdığın için. Ben de dört level oldum erkenden, daha dakika iki olmadan ve amacım ise ilk item olan yedi denizin kılıcı. Bunu çıkmak üzereyim. Bu çok güçlü bir şekilde erkenden beni öne geçiriyor. Abi sen nereye gidiyorsun? Bak ultim var zaten, kaçamayacaksın. Oo yanında abi, harbi ben bu maçta neden böyle yapıyorum? Birisine saldırırken diğer di-, diğerine de saldırıyorum. Öyle diyeyim kısaca. Bir taşla iki kuş. Aslında videonun ismini böyle yapabilirim. Sürekli bir taşla iki kuş. Ya da gerçekten bir taşla iki kuş vurdum mu? Bilmiyorum. Ya onun gibi bir şey yapacağım. Bakalım video başlığınıza tam olarak ne olacak bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar hatırlatma yapıyorum. Bildiğiniz gibi Mobile Legends Türkiye, bakın resmi Mobile Legends Türkiye YouTube kanalında, yani hesabında bizim beş aydır beklediğimiz bir video geldi onların kanalına. Bizim kanalda paylaşılmadı, onların kanalında paylaşıldı. Neydi bu? Öğretici serisine biz de bir katkıda bulunduk ve Hayabusa, tabii ki Hayabusa, başka ne olsun? Hayabusa'nın güzel bir şekilde öğretici içeriğini çektik. Güzel bir şekilde onayladılar. Süreçten geçti. beş ay sonra da yayınlandı. Al kardeşim marifetlerini göster bakayım bana. Bana marifetlerini göster bakayım.
Sen tankı çektiğinde adamda misilleme var kardeşim. Sen canına mı susadın? Her neyse onu öldürmüş olabilirsin. Fakat Ejder'in öfkesi büyüktür. Bak bak bak. Hala bana oynuyor. Ben bilmez miyim bana oynayacağını? Ya gel kardeşim gel. Oğlum adamı hasta etmeyin lan. Adamı delirtmeyin. Kızdırmayın bak. Durduğun yerden. İsmin neymiş lan senin? Sevgili mi? Ne garip bir isim. Yani ilk defa böyle bir isim görüyorum sizin gibi oyunculardan. Hop sağ gösterip sol vururum. Sen de özelliğini boş boşuna kullanırsın. Biz amacımıza odaklanalım. Daha elimizde hiçbir şey yokken, yani daha bir item bile yokken oynamaya çalışmayalım. Hadi gel kardeşim, sen hak etmiştin bunu. Sen nereden kaçacaksın acaba? Gacaman kurtulamaz aslanım benim. Öleceksin, elbet öleceksin. Ama ben de öleceğim galiba. Aga be, sen nereden yetiştin güzel insan? Ah, bizim Kagura'mız da yetişti. Ellerin dert görmesin be kardeşim. Canım dostum benim. Tankımız da sağ olsun, var olsun. İşte abi takipçilerimiz sağ olsun, görüyorsunuz. Mükemmelsiniz sizler ya. Sizlere güzel bir haber daha vereceğim dedim ya. Hayabusa öğretici videosu geldi kanala ve bunun gelmesi şerefine Instagram hesabımda, yani Ejder YouTube olan tek Instagram hesabımda güzel bir şekilde çekiliş başlattım ve sadece Instagram, bakın sadece Instagram takipçilerine özel iki tane, iki adet epik kostüm benden size uğurlu olsun, şans getirsin. Umarım güzel bir şekilde zaferlerden zafere koşarsınız. O adamın öyle bir şey yapacağını anlamıştım. Neyse ki benim ultim her zaman her daim hazırda ve o kili de bana salarsanız mükemmel olurdu. Ama neyse ki tankımız aldı. Bizden birinin alması gerçekten hoşuma gidiyor. Çünkü bizdeki adamlar yiğittir, candır. Adamın dibidir. Çok güzel oynarlar. Onlar bir numaradır. on iki saniyem mi var? Tamamdır. Abi yedi asistimiz var. Belki de tanktan daha fazla. dört, evet, evet, evet. Biraz dikkatli oynayalım. Artık göze batmaktayız. Bir tane vurdum. Bir taştaki kuş. Bizim için mükemmel bir şeydir. Hatta o kill de bende kalırsa. Neyse neyse biraz daha asiste kasalım ya. Asiste koşalım. Daha erken ya. Daha ilk itemi almamışız bizim kill neyimize. Ama elimizde bir tane kill var. Şöyle bir görüş elde edelim. Hop, hoş geldin güzel insan. Seni bekliyordum biliyor musun? <laughs> Bir de saflaştır mı bastın sen? Bir hiç uğruna. Bir hiç uğruna tam kurtarmışken artık adam nasıl korktuysa mübarek gitti. Taşlaştır bastı ya. <laughs> Beni çok mutlu ettiniz.
Çok riskli bir şey yapacağım. Bunu yapmak istemezdim. Ama o minyonu birinin alması lazımdı ve benim de ihtiyacım vardı ki aldım. Aşağıda Xbox, yukarıda Clint, ortada Parsa. Bunlar çok sıkıntı karakterler. Bunların üçüne de çok çok fazla oynamam lazım. Şimdi bir, hemen sana şöyle bir oynayalım. Hemen ulti atacağım. Atmayacağım. Neden? Aslında sen bir ulti atsana. Oh güzel, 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 güzel. Üzerimize bir de oynasan, bir de oynasan ama çok riske girdim. O fiske atıp üzerimize gelebilir. Çünkü öyle bir yeteneğe sahip. Ben kaplumbağamın gücüne inanıyorum ve oynamak istiyorum. Kule altında duran sen. Evet. Aa, sen burada mısın? Hemen şöyle güzel bir şekilde girdik. Girdik girmesine de şöyle hop. Hemen önünü keserim arkadaş. Hayır. Hayır işte sen sıkıntısın bana. Neyse şöyle bir onu da alacaktım. Pençe attım lakin olmadı be dostlar, canlar, kardeşler. Sen oraya bir çarp. Sen oraya bir çarp. Bak ben ne yapıyorum. Adamın dibisin. Adamın hası be. Sen mükemmelsin be kardeşim. Canım benim. Şimdi, şimdi üç bir dokuz sakin olalım ve avımızı bekleyelim. Geldi. on saniyemiz var fakat ben erken davranacağım. Dediğim gibi güzel bir şekilde, mükemmel bir şekilde sağ olsun kardeşimiz yardımcı oldu. Ben onu çalacağım tabii ki. Hiç sana bırakacak değilim ama sana bıraktım galiba yanlışlıkla. Abi öldün ki zaten. Sen neye çabalıyorsun? Oy. Abi Clint'in gelmesi harbi harbi büyük bir sıkıntı. Üzerime atlarlar mı? Şöyle. Abi bu olmadı. Bu olmadı. Şöyle bir hız kazansam. Tamam beni yakaladın ama ne yapabilirsin merak ediyorum seni. Hadi bakayım aslan parçası. Bizim ekip mükemmel bir şekilde arkamda olduktan sonra neler yapabileceğini gerçekten merak ediyorum. Bak Alucard bile arkasına bakmadan gitti. Sen neden hala bana orada oynadın? Neden bu kadar kin? Neden bu kadar öfke? Ben ne yaptım ki size? Demek isterdim. Fakat tank seni keseceğim. Az kaldı. Seni hiç kesemedim ya tank. Belki kesmişimdir hatırlamıyorum ama dört killim var. Yani hatırlamam muhtemel olması lazım. Hemen hızlı bir şekilde aşağıda Alucard var. Bizi beklemekte. Gel Hayabusa bak kendimi gösteriyorum ve seni de tuzağa çekiyorum diyor ya. Aslında onu ben tuzağa çekiyorum. Şimdi buraya gelecek ve vuracak ya da ölecek. Tamam ölmeyi tercih ettin sen. Ben geliyorum hemen yanına. Burada bir yerdesin. Aa gerek yok. Hiç gerek yok. Sizden birisini hemen ayıkladım oradan. Güzel bir şekilde. Aha sen hata yaptın. Mükemmelsin sen. Ama şöyle bir geri çekilerek ben aslında onu şaşırtabilirim ve takımda güzel bir şekilde onu avlayabilir ve ardından ben şöyle bir şey yapabilirim. Ah be ölsene, ölsene ya, ölsene ya.
Ya bu durum beni hiç memnun etmedi ya. Az daha kalabilirdim kalmasına da. İtemler görüyorsunuz üç tane değil. iki tane. Yani çok fazla hasar vuramıyorum nedense. Çok riskli bir hareket yapacağım ama her şey bunun için değerli. Onlar yeteneklerini boş boşuna kullansınlar. Ve bana oynamak gibi bir hata yapsınlar. Ben de o sırada canımı tabii doldurayım hızlı bir şekilde. Çok hızlı bir şekilde olmaz ama. Aa, buraya ulti atılır. Buraya ulti atılır. Bakın normalde ulti kullanmam. Ama bu çok güzel bir şekilde beni milyonlarla beslemiş olduğu koridor. Ardından altın altın demedim. Ve üçüncü item için hızlı bir şekilde hazırlıklara devam ediyorum. Üçüncü itemimi hemen söylemek istiyorum. Korkunç silah. Yani şimdi zırh çıkan arkadaşlarımızın vah haline X-Borg, X-Borg, Alucard, Alucard, Clint, Clint. Abi siz bitmeyen savaş çıkarak kendinize can kazandırdığınızı, yani kazandırdığınızı mı sanıyorsunuz? Ben aniden size hasar vuracağım. İşte onun için de korkunç silahtan sonra en sevdiğim itemi çıkacağım. O itemi çıktıktan sonra da bu iş bitmiştir abi. Benim önümde kimse duramaz. Neden mi? Abi Vice Savaşı'nın öfkesi. O öfke öyle bir öfkedir ki. E, e. Ben ulti attığım zaman bir taşlı iki kuş vurmaz mıyım? Aa, vuruyordum, vuruyordum. Ona da vurdum, vurmasına da kaçıyor be. Ha şimdi oldu. Bir taşlı iki kuş şimdi oldu. yedi bir on bir. Mükemmel. Abi geri dönecektim de senin canının full olduğunu bildiğim için böyle bir hataya düşmek istemedim ne yazık ki. Ama sen, sen neden böyle bir hata yaptın? Bilmez misin ki ben her zaman yanına geleceğim ve aniden oradan buhar olacağım. Böyle buhar olacağım abi. Hemen kaybolduğum için, bir ninja olduğum için beni bulmaları zordur ve benim ulti, ulti geldi. Senin nerede olduğunu biliyorum ve artık ölmen lazım. Hayır, hayır. Abi enerji bitti. Enerjiyi hesaba katamadım. Çok kaptırdım kendimi. Gözüm karardı. Kusura bakmayın. Orada üç tane kill gördüm ve girseydim ikisini ayıklar çıkardım da. Ah be, ulti ulti ulti, neden beni hayal kırıklığına bıraktın ki? Evet, bir sessizlik oldu. Yoksa fırtına öncesi sessizlik falan mı? Evet öyleymiş. Sen orada bekliyorsun ha. <laughs> İyi ki hata yapmadım ya. Oraya gitseydim benim vah halime vah, son halime son. Şöyle bir kendimi göstereyim de zaten hızlı bir şekilde kaybolan bir karakter olduğum için. Ha, seni gördüm. Seni gördüm. Bu benim hoşuma gitti ama orada bekleyenler mutlaka var mı? Yok. Nasıl? Ee, biz erkenden buraya geldiysek sizi kesemez miyiz beyefendi? Oyna, oyna kanka, kimse yok. Kimse yok. Tank seni aralarından kaldırdım, yok edeceğim. Biliyor musun? Bekle bekle. Seni yok edeceğim şimdi birazdan ama şöyle canları az olan mübarek insanlar var. Bak adam bu bana niye sinirleniyorsun? Oğlum sen beni tanıyor musun? Ne ya?
Hop ulti atarım. Aranızdan birisini çıkartırım, çıkartmasına da zor bu sefer ve öldük. Öldük, öldük, öldük. Ah be. Kurtulmamın imkanı yoktu diye takımı bilgilendirdik. Seslerimi duymamaktalar. Of, mükemmel bir şekilde görkemli tanrı mükemmel bir şekilde güzel bir şekilde kaza süsü verdi ve oradan indirdiler rakibi. Hemen geldim. Hemen geldim ve gün. Hemen Lord vakti arkadaşlar. Gelin Lord alıyoruz. Vakti geldi. Merak etmeyin. Ben de hemen kırmızıyı bile almaksızın geldim Lord almaya. Çünkü onlarda en büyük sıkıntı nedir diye sorarsanız Parsa. Ama Lord'u tamamen alamayız. Çünkü onları tuzağa çekeceğizdir. Çünkü arabamız hazırda. Güzel bir şekilde gelirse hem çarparız, adamları katlederiz. Belki de Lord'u alırız. Aslında salsak da iyi yani. Bir şey kaybetmeyiz. Ben çalabilirim bu arada, biliyor musunuz? Şöyle bir ulti atalım. Hemen şuradan şöyle geri çıkalım. Olmadı, olmadı. Sorun değil, sorun değil. Abi siz neden Lord'a gelmediniz? Lord'a gelmediniz. Tamamen takımın suçu, biliyor musunuz? Abi biriniz, biriniz gelseydi base atmak yerine almıştık. Bilesiniz. İşte abiler, bu oyun böyledir. Aniden kararlarla yönetilir ama ben yönetmek için sizden izin istemedim. Video içeriği çektiğim için buna güvendim ve söyledim söylediğimi de adamlar birdenbire geri gittiler. Ne aksiliktir bilmem. Neden böyle bir şey yaptılar bilmiyorum ama bu bizim için güzel bir şey. Çünkü Lord istedikleri kadar alsınlar. Elimizden kaybetsek de onlar alsın ve zaten her türlü savunuruz abi. Bak bir ultime bakar. Arkasındaki minyonlar temizlenir. Ardından zaten kulemizi daha buradan alamadan hızlı bir şekilde ben almış olurum onu. Bak gördünüz. Yavaş yavaş arka arkadan arkadan. Siz şimdi kaçacaksınızdır. Şöyle bir şey yapmak istedim. Hiç böyle sağa sola gitmeyeceğim. Hayır, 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 hayır. Neden? Neden beni beklemiyorsunuz? Neden? Abi bak, en başta bir kere öldüm biliyorsunuz. Ama sizlere dedim en başta öleyim ölmesine de dedim. Oyunun sonlarında ölmeyeyim. Şu an oyunun sonlarına yakın dakika yirmi olmadan önce böyle oyunu satmamız, bakın kuleleri bize nasıl kaybettiriyor. Araba mutlaka beni alıyorsun. Araba bendesin.
Şimdi bana demeyin takım görüyor. Görmesine de rakip de görüyor. Görsün abi, görsün. Takımda oynayan sadece benken ve sevgili dostlarımken Kagura, Johnson. Yani bunun dışında diğer ikisi neden oynamıyor? Niçin? Ben bilmiyorum ya. Ya yapmayın bak, kaybetsek de kazansak da ben bu maçı atacağım. Bas. Bas. O öfkemizi gösterelim. Helalim be, helal be, helal be, helal be. Güzel bir şekilde indirdik. Abi o iki kişi neden oynamadı? Neden? Benim günahım nedir bu maçta ya? Neden kazanamadık? Ama başta dedim sizlere, biliyor musunuz? Mağlubiyet yakındır, bozgunluk yakındır. Ya şöyle bir analiz edeceğim ya. Ben analiz edeceğim. Bakın sadece üçümüz oynadık ya. dört altı on yedi. Mükemmel bir şekilde Johnson elinden geleni yaptı. Bugün de Johnson. Teşekkür ederim kardeşim. Hades ona iki on giderek mükemmel bir şekilde çok güzel kendisini güzel bir şekilde gösterdi. Marifetlerini herkese gösterdi. Ama üç altı altı. Ya abicim sen Javit'sin. Gücünün farkında değilsin. Ya karşı tarafta üç tane dört tane kırılgan şampiyon var. Sen nasıl onları yok edemezsin ve onlara karşı nasıl ölürsün? Ve senin kalkan özelliğin de var. Orta hamleni basıyorsun, hem hız basıyorsun, hem kalkanın var, hem de yanına gelen rakipleri püskürtüyorsun. Daha sayayım mı? Ultin var. Hadi seni bir rakip yakaladı. Git diğer rakibe uç. Ne diyeyim ben sana artık kardeşim? Hatta senin ultin bile stun vuruyor be kardeşim. Ama geldi anlat. Anlatamazsın. Badank badank badank. Kanka bak, senin de kalkanın var. Tamam mı? Senin atlayışın var. Atlayarak kaçabilirsin. Senin stun'ın var. Duvara da fırlatabilirsin. Üzülerek söylüyorum, kaybettik be dostlar ama elimizden geleni yaptık. Mükemmel bir şekilde herkes burada çabaladı, emek verdi. Herkese çok teşekkür ederim. Kendi takımımı tebrik ederim. Diğer iki kişi hariç onu söylemek istiyorum. Rakipten de sekiz üç, sekiz ikiden Clint'i tebrik ederim. Kendisi bizi pek öldüremese de sonlarda bir kere iki kere öldürdü. O zaman işte zaten orada oyun bitti. Evet, dediğim gibi son anda ölürsek böyle oyunu vermiş oluruz zaten. Yapacak bir şey yoktu. Çok böyle takım birdenbire sonlarda kendini kaybetti. Özellikle o iki kişi, Javit ve Batank. İkiniz de savaşçı aldınız. İşte kullanamadığınız gücünüzü, marifetinizi, yeteneğinizi, aklınızı, beyninizi. Her neyse ben kendime geleyim lütfen. Bakın Hayabusa'da çok maçım var. iki bin beş yüz altmış oran ve kaybetmek beni sinirlendiriyor. O yüzden görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tabii yine Hayabusa ile devam edeceğiz. Hadi bakalım, diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. İyi günlerde kalın.